Midyeler zararlı diyemeyiz. Çünkü e, bir bizim yaptığımız bin üç yüz seksen sayılı kanun, su ürünleri kanunu ve beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı Veteriner Hizmetleri, Bitki Sağlığı ve Gıda, Gıda ve Yem Kanunu çerçevesinde bir yerden her yerden midye avlanmıyor. E, belli noktalarda, izleme noktalarında ve izleyip de bizim avcılığa açtığımız noktalardan avlanan midyelerde herhangi bir problem yok. Avcılığa açık olmayan, herhangi bir şekilde izleme çalışması yapılmayan yerlerden avlanan midyeleri tüketmeleri zararlı. Zaten biz bin üç yüz seksen sayılı kanun çerçevesinde buradaki avcılıkla ilgili gerekli denetimlerimizi yedi gün yirmi dört saat esasına göre hem karadan hem denizde yapıyoruz. Bu noktada e, yaptığımız denetimler sonucunda yüzün üzerinde tekneye el kondu. Yaptığımız denetimlerde müsilajın kendisinin de zaten bir sonuçta organik bir şey. Müsilajın da herhangi bir şekilde zararlı olmadığı ve buradan izinli noktalardan avlanan midyelerde de müsilajın bir etkisi olmadığı, olumsuz etkisi olmadığını ortaya koyduk. Analizlerimizde belli oldu. Herhangi bir şekilde e, müsilajın da etkisinin olmadığını belirtmek isterim. Hem balığa hem e, midyede herhangi bir sıkıntısı yoktu. Koordinatlarımız var bizim. Nerelerden avlanabilir onu diyoruz öncelikle. Dediğim gibi Şile bölgesinde iki adet noktada beyaz kum midyesi avlanıyor. Bunlar genel olarak ihraç ediliyor zaten. İki tanesi Karadeniz'de, biri de e, Boğaz'da Beykoz Urumyeri önünde olmak üzere iki üç noktamızda da karakıllı midye avcılığı için izin verilen nokta var. Yeşilköy tarafında da şu an izlediğimiz bir nokta var. Bunların yerleri belli, koordinatları belli. Buradan çıkartılan midyelerde bir sıkıntı yok ama diğer yerlerde avlanan midyeler e, biz yasak olan yerden avlandığı için zaten direkt olarak e, analize dahi atmadan imhasını veyahut da canlıysa denize iadesini gerçekleştiriyoruz. Yine avcılık konusunda da herhangi bir şekilde karadan uygunsuz bir yerde midye avlandığını karadan veya denizde gördüklerinde yüz yetmiş dört gıda hattımızı veyahut da sahil güvenlik hattını aramaları tak-, aradıkları takdirde biz oraya müdahale edip gerekli e, denetimi yapıyoruz.